Kolay iş değildir abi. Zor iştir, zor.
Başkanım ne yapacak, yapacak bir şey var mı?
Ama iyi iştir.
Ahmet'i çağırayım mı?
Bereketli iştir. Evet, tamam. Bereketli iştir, bereketli. Kaç çift yapıyorsunuz?
Başkanım belli olmuyor ki. Yazında 3000, 3000, 3500, kışın da 2000, 2500.
Yani yazın değil mi?
Yaz günü hızlı olur başkanım.
Hızlı oluyor.
Gurbetçi olduğu için.
Mahallede satıyor musunuz?
Yok başkanım, hep tezgahta başkanım.
Mahallede. Yok değil mi? Hep tezgah.
Yok yok, hep burada.
Ha, hep.
Bartın'a vuramadık işte. Selamünaleyküm.
Ha bizim.
Başkanım simit bağlıyor, sen geziniyor Ahmet abi ya. Evet gel, simit bağlıyor adam ya. Sosyal medyada yayınlıyoruz sen, Allah Allah.
Evet.
Ne? Ahmet abi selam söyle.
Selam söyle selam.
O da selam söyle, tamam. Görüşürüz, görüşürüz.